Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda herekleri düzelteceğiz. Yeni fidanlar teke düşürme işlemini gerçekleştireceğiz. Bazı arkadaşlar çok acele ediyor teke düşürmede. O acele etmemek gerektiğini bazı örnek fidanları göstererek açıklayacağım. Arkadaşlar burada anlatmak istediğim konudan bir tanesi şu. Bakın bu fidanda iki tane sürgün çıkmış. Bir de diğer tarafta. Gördüğünüz gibi eğri, ucunda da meyve var. Bu boydaki fidanda meyve istemiyoruz. Bakın bu meyve toz alma aşamasında. Bu meyveyi buradan koparıyoruz. Yaklaşık nohut büyüklüğünü geçmiş, fındık büyüklüğüne gelmiş. Toz alma aşaması bu arkadaşlar. Koparttık attık. Bu toz almış arkadaşlar. Bakın bunu da göstermiş olalım. Bu toz almış. Yakından da alalım iyice. Toz aldığı zaman kahverengi bir renk alır. Toz almış bu. Bunu da buradan alıyoruz. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, bakın sürgün bu tarafa doğru yatmış. Karşıya herek dikip bunu tam bakın hereğin yattığı istikametin tam karşı istikametine hereğimizi dikeceğiz. Sürgünün yattığı. Şuradaki sürgün ucu yukarıya doğru dik bir şekilde gelişsin diye böyle bir düzeltme işlemi yapacağız. Diğer sürgünümüzü de düzelteceğiz. Düzelttikten sonra tekrar videoyu alayım arkadaşlar. Doğrultma işlemimizi bitirdik arkadaşlar. Bakın şu sürgün diğer tarafa yatıyordu. Böyle doğrulttuk. Şu sürgünümüz diğer taraftaydı. Şurada bir sürgünümüz var. Onu da şey yaptık. Arkadaşlar bu yıl işi biraz daha profesyonelleştirdik. Şu bez parçaları fazla dayanmıyor. Hemen çürüyor. Bizim burası biraz sıcak. Onun da etkisi var da. Taze fidanlarda yine ben yeni dikimlerde özellikle yine bu böyle bir tişört parçasından kesilmiş iplerle fidanı sabitlemeyi daha uygun buluyorum. Çünkü sıcakta bu ısınmıyor. Bu belki sıcakta biraz daha ısınabilir. Tam yeni denediğim için bir şey diyemeyeceğim. Şu taze sürgünün şu kısmını yakmasın diye bu kumaş parçasıyla bağlamak daha mantıklı geliyor bana. Böylece doğrulttuk. Sürgün yukarı gidecek. Aşağı doğru eğiliyordu. Arkadaşlar bazen kuş konuyor. Bahçede epey %10'a yakın kuş konması sonucu kırılan fidanlar da oldu. Onları denk geldiğimizde onları da göstereceğim. Bakın şu kısa hereğimiz aşağıda bakın 1-1,5 metre boyunda. Onu iple diğer kamıştan yaptığımız hereğe sabitledik. Sonra sürgünlerimizi yukarı doğru yönelttik. Yukarı doğru nasip olursa gelişecekler. Yeni dikim gibi olan fidanlardaki teke düşürme ve herek bağlamayı da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu fidan 1,5-2 metreleri bulmuştu. Sonradan Nasılsa kuruma yaptı. Bir sıkıntı oluştu. Bir hastalıktan dolayı zannediyorum. Sert tepe vurduk. 30-40 santimlerden tepe vurduk. Ve bu yılki sürgünü maşallah diyelim 60-70 santimetrelere buldu. Bunu kendisine <laughs> herek yaparak kendisine bağlamıştım şuradan. Bakalım bu biraz zarar vermiş galiba. Bunu değiştireceğiz ipini. Arkadaşlar bizim ideal olarak istediğimiz bu şekilde 60-70 santimi bulsa ve güçlü olsa güzel olur. Burada arkadaşlar denge bakın bu tarafa doğru eğildiği için, böylesine bir eğim olduğu için karşıdaki fidanı bırakmak, karşıdaki sürgünü bırakmak daha mantıklı. Hemen kameranın önünde almış olayım. Bakın bu sürgünü aldık. O karşıdakine bir şey olmuş olsaydı bu canlılığa gelinceye kadar, bakın hemen hemen serçe parmağım kalınlığına gelmiş. Kalınlaşmış artık, güçlenmiş sürgün. Bunu da buradan aldık arkadaşlar. Teke düşürttük. Bakın şöyle yerde yatarken uzunluk daha da bellidir. Böylece uzadığı zaman teke düşürüyoruz arkadaşlar. Gönül ister ki hepsi böyle olsun. Bu arada şöyle otları da almış olayım. Net görünsün. Fidan sürgünün büyüklüğü. Bakın şurada da bir burada boyunlu göz devam ederken düğme gözü hemen altından patlatmış. Onu da aldık. Arkadaşlar görüldüğü gibi fidan güzel gelişmiş. Fakat ipi bağladığımız bölümde sanki böyle siyahlaşmalar olmuş. Biraz zarar vermiş, sürtünme olmuş. Bunu şuradan fidan bağlama şeyimizle, ipimizle bu yıl bunu aldık arkadaşlar. Bu ipler hemen sıcak bölge olduğu için çürüyor. Bakın şöyle. Ucuz arkadaşlar, fazla pahalı değil. Kilosu 20 lira falan. Bununla bağlıyorum arkadaşlar. Bir de bunda sürtünme, bakın bunda sürtme, kertme oluyor. Şu kertme olayı pek olmuyor. Pahalı da bir şey değil. Böyle şöyle yakından da göstereyim. Bakın içi boş. Şöyle çöktüğünüzde yumuşak. Pek sürtünmeyle zarar verecek bir durumu da yok. Şimdi bunu buradan çözüp bununla bağlayacağım. Şöyle fidana da iyice bak, sürgüne de iyice bakmış olalım. Şöyle bir de <laughs> eski usulümüzü yapalım, bir atadede usulü. Bakın 20 santim, 40 santim, 60 santim, yaklaşık 70 santim de üzerinde az bir şey. Bu dönemde 70 santime kadar gelmiş sürgünümüz. Şimdi teke düşürdük. 2 metre 3 metrelere uzamasını ümit edeceğiz. Dün ilaçlamamızı yaptık arkadaşlar. Bu arada ilaçlamayla da ilgili bilgi vermiş olayım. Arkadaşlar Bugün itibariyle 36 derece, yarın 39-40 dereceyi bulacak. Bu dönemde yapraktan besleyecek, stresi azaltacak ürünler kullanmak çok iyi olur. Yaprak gübreleri, stres giderici, gelişim tetikleyici ürünler kullansak iyi olacak. Birdenbire hava 35-40 derecelere çıktı bu hafta itibariyle. Türkiye genelinde de böyle. O yüzden arkadaşlar ben bu akşam bakın toprakta nemini kaybediyor. Kurumuş zaten, şöyle bir bakılırsa toprakta kuruyor. Kurumamış yaş bile olsa az bir miktarda su vermek daha iyi arkadaşlar. Şimdi burada damlama hortumu da yakın, biraz şöyle uzaklaştıracağız bunu. En az 30-40 santim fidandan uzak olacak. Bu akşam su vereceğim arkadaşlar. Ben genelde gece sulaması yapıyorum. Gün battıktan sonra 7.30-8 gibi gün batıyor burada. Ben 8.30-9 gibi damlamadan sulama yapacağım. Bununla sıcak stresiyle de ilgili bilgi vermiş olayım. Bazen böyle aklıma geliyor. Ayrı ayrı video çekmektense videonun içerisinde veriyorum arkadaşlar. Yani solucan gübresi, amino asit gibi böyle sıcak stresi giderici, gelişim tetikleyici ürünleri tavsiye ederim arkadaşlar. O tür ürünler kullanın. Teke düşürme ve hereye bağlama. Bunda hereye gerek yok arkadaşlar. Kendisi herek olmuş zaten. Şu kısım böylece şuraya kadar, şu sürgünü kestiğimiz yere kadar kurumuş. Buradan tekrar patlattı. Böyle devam ediyor. İnşallah gelişim güzel olur. Teke düşürme işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu fidanda herek karşı taraftaydı. Oradan aldım. Hangi sürgünü bırakmak istiyorsak, bakın burada bırakmak istediğim sürgün bu. Şu ekranda görünen şu. En iyi gelişen o. Diğerleri daha zayıf. Şurada 3 tane sürgünümüz var toplamda. Ama karşıdaki daha iyi gelişmiş. Onun tam karşısına hereğimizi çakıyoruz. Ve fidanı teke düşürdükten sonra sürgünü, fidan sürgünlerini teke düşürdükten sonra şöyle hemen göstereyim. Bakın ben yine bu Ars 300 bu şeyle, hasat makasıyla yapıyorum. Bu daha güzel yanaşıyor ve şuralarda ezik bırakmıyor. Kestiğim o şurayı da keseyim tam görünsün. Bakın şu kestiğim bölgelerde şöyle aşağıdan yanaşırsak, şöyle kameranın açısını alırsak buralarda ezik yapmıyor. Ama diğer budama makasları tek tek taraflı olanlar ezik bırakıyor. Şunu da alayım. Şöyle net görünsün. Bakın buralarda ezik bırakmadı. Tek bir lidere böylece bıraktık. Bu sürgün zaten yaklaşık 50 santimetre civarında. Bunun tam karşısına hereğimizi bağladık. İpimizi de bağlayacağız. İpimizi bağlarken arkadaşlar şu herekten tarafı bir tur attırıp yapacağız. Böylece bağlayıp bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu fidandaki işimizi bitirdik. Bakın iki tane yedek vardı. Onları kestik. Toplam 3 göz bırakıyordum ben zaten.
3 gözden 3 tane sürgün çıkmıştı. O iki tanesini kestik. Şu anda teke düşürttük ve bağladık rüzgar kırmasın diye. Bakın burada dikkat etmemiz gereken tam sürgünün eğiminin karşı istikametine hereğimizi çakıyoruz. Bir de arkadaşlar şurayı mutlaka dolandırın. Burayı dolandırmaz, direkt getirir bağlarsanız, bir tur attırmazsanız buradan ip kayıyor, aşağı doğru gidiyor. Ama burayı sabitlersek şurası aşağı gitmiyor. Yani iki taraflı da aşağı gidip bir işe yaramaz hale geliyor. O yüzden orayı dolandırın ve böylece teke düşürüp bırakıyoruz. Arkadaşlar burada ikinci dikkat etmemiz gereken şey, acele etmiyoruz. Sürgünümüz bir 30, en azından 30-40 santimi geçiyor. Bu sürgünde 50 santim olmuş. Yani belki bahçede hepsi 50 santim olmayabilir. Ama çoğunluk 50 santim olduktan sonra 30 santim, 40 santim, 50 santim olduktan sonra teke düşürüp böylece bağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu fidanımız örnek olsun diye bunu da çekeyim dedim. Bunlar arkadaşlar yani yüksek tepe vurulmuş gibi görülüyor. 40-50 santimde bu ama bu ikinci yılını doldurmuş, üçüncü sezonda olan fidan. Arkadaşlar burada şu sürgünü bıraktım. Bunu şu an bağlamaya gerek yok. Biraz daha sürgün uzayınca bağlayacağım. Burada asıl anlatmak istediğim arkadaşlar, bakın bu sürgün biraz zayıf olan sürgün. Neye göre? Şunu bakın buradan aldım. Bu daha canlı bir sürgündü. Fakat ben bunu buradan aldım. Buradaki amacımı da anlatacağım. Diğer sürgün de hemen hemen bundan daha canlıydı. Şöyle şöyle göstereyim. Daha canlıydı. Bu ikisini aldım, kestim. Buradaki amacımız bakın şuradaki denge gelmiş şöyle bir eğimle böyle bir eğimle yukarı çıkmış. Buraları bıraksam fidan dengesiz olacak. Ama bu sürgün nasip olur devam ederse dengeyi kurarak yukarı doğru gitmiş olacak. Şöyle yukarı gitmiş olacak. Onun için bu iki tane canlı olmasına rağmen diğer sürgünü aldım. Burada yedek gözler de var. Bir sıkıntı olursa bunlardan da devam edebilir. Bu sürgün bırakmak daha bana uygun geldi. O yüzden bunu bıraktım arkadaşlar. Dengeyi gözeterek. Oradaki asıl amaç fidan dengesi. Şu dışta olsa buradan dıştan versek bir kademe daha dışarı doğru açılmış olacak. Daha bir dengesiz olmuş olacak. Dengeyi gözeteceğiz arkadaşlar. Yaz budamasında olsun, normal budamada olsun, kış budamasında dengeye göre budama yapacağız ki fidan büyüdüğünde dengesiz bir hal almayacak. Arkadaşlar yeni dikim fidanlarda sürgün yaklaşık şöyle bakılırsa 30 santim kalınlığına gelip biraz da şöyle pişkinleştiği zaman teke düşürüp bağlamak daha mantıklı. Şimdi ben bu fidanda şu sürgün büyük olasılıkla devam edecek. Bu yaklaşık 30 santim olmuş. Şu diğeri biraz da zayıf zaten. Onu da hemen almış olayım.
Makasımızı bulabilirsek. Evet, makas buradaymış. Bakın şuradan hemen dipten kameranın açısına da girsin. Onu alıyoruz. Böylece aldık arkadaşlar onu. Sürgünümüzü teke düşürdük. Ama sürgünümüz zaten bakın buradan bir boyun gibi çıkmış. 10 santim devam etmiş. Nasip olursa bu inşallah devam edecek. Güçlenmiş. Diğer kestiğimiz sürgün cansızdı. Hangisi güçlüyse, alttan çıkmış, üstten çıkmış fark etmez. Hangisi canlıysa onu bırakıp öyle devam ediyoruz.